Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane yaşlı bunağın evinden kaçmaya çalışıyoruz. Granny Chapter iki oynuyoruz. Abi yeter artık, developer bana artık şey versin ya. Kardeşim sana helal olsun. Videoların yarısı benim oyunlarım. Ya siktir git ya. Zaten kaç tane, beş tane videom var amına koyayım. Hatta iki tanesi Granny bile değil. Modlu. Neyse boşver, şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Gidelim. Tamam. Geç hadi hadi alo, biliyoruz zaten. Bir tanesi sağır yaşlı, bir tanesi de maşallah yani. Karı. Hadi kalk hadi. Anasını satayım hadi. Ne oluyor amına koyayım ya? En son ne güzel. <laughs> Ya aga bu Granny niye bize azap çektiriyor ya? Acaba Slendrina. Slendrina'daki karakter vardı yani, biz yani şey. Slendrina'nın şeyini çalıyoruz. Ne bileyim, kitaplarını mıdır, telisini falan mı, ne yapıyorsak. Oradaki karakterin aynısı burada. Bence şey, Granny bunu almış böyle kaçırmış. Ceza çektirmeye çalışıyor. Ne diyorum ben amına koyayım. Neyse bu enayiler gitti bari. Acaba eşya stili nasıl? O zaman benim yarram ya. Ha ha ha. Ya nerede bu ya? Oğlum ya silah parçası yok mu? Hay ana avradını bacını zürriyetini sikeyim. Bu videoyu küçük çocuklar izliyorsa küfürü benden duymadılar. Enayi gibi basıyorlar videoya. Geliyorlar. Aa ben bundan küfür öğrendim. Küfür öğreneceğine git alfabeyi say amına. Oğlum hiçbir şey çıkmadı lan. Hiçbir şey olmaz lan. Granny beni buradan görür. Abi bu masanın altına giremiyoruz mu? Yok lan, girebiliyoruz. Granny geliyor. Hı. Helikopter key. Götüne sok helikopter anahtarını da. Gel, bu bunun sesini duyuyor mu bu? Evet duyuyormuş. Şimdi dede nerede, o sıkıntı? Dede nerede? Ana. Ne oldu lan? Fuzeyi buldum. Bunu açmayacağım.
Wrench. Ananı sikeyim. Ölmüş olabilirim. Dur şöyle bir bug vardı. Şunu al bu arada.
Do you want to play hide and seek?
Bacını sikeyim. Bizim karakter niye bu kadar yavaş ya? Aha. Bul, öldürdüm sizi. Gelin lan buraya. Aa, ne oldu lan? Granny. Dede nerede dede? Dede nerede? Dede. Dede nerede? Dede. Dede gelsin. Ben anahtar alayım, hemen üst katı açayım. Evet, bunları aldım abi. Şu kapıyı kapatsak keşke ya. Şu kapıyı kapa dayı. Burada bir şey yok. Bas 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 bas. Anasını avradını bas. Tamam. Pot anahtarı çıktı oğlum. Ben helikopterden kaçacağım zaten. Abi eşyalar çok güzel çıktı. Ananı aşağı atlayacağım ki gebereceğim amına. Diğeri tuvaletteydi. Diğeri neredeydi onu bilmiyorum. Diğeri de aşağı attım. Ulan şimdi bir aşağı tükürürüm var ya. Keşke tükür, tükürme diye bir eylem olsaydı, animasyon falan. Aşağı tükürüyorsun ve ağzının içine giriyor. <laughs> Granny'nin. Midem bulandı amına.
Do you want to play hide and seek?
Hamile kalır. Atlıyorum ha. Bacağımız sikildi amına. İki tane yerden atlıyorsun. Bacağın hemen nasıl böyle olabiliyor ya? Kardeşim zaten ip inceciyiz. Granny buraya gelsin. Yok, şu an ben öldüm. Şu an gerçek hayatta ölmüşümdür. Bu yerlerden düşe düşe. Bebeğe vursak mı?
Ananı ana ananı. Nereye geldi lan? Düş lan sen de. Düşme sen. Dede nerede? Dede. Kalsın orada. Ben şunu alayım. Yok lan, biri buradaymış. Diğeri nerede? Diğeri nerede onu al bilmiyorum kardeşim. Anam baban öldü. Yok, anan öldü. Ananı. Anan öldü dedim de hemen kafan kurmuş. At abi bunu buraya. Lan zile basma, zile basma. Çocuğum basma zile. Granny burada doğmaz değil mi? Kim gördü? Ha. Dede nerede? Dede kesin üst kattadır. Üst katta mı doğdu? Ne yaptı bu? Burası çok kritik. Ha, buradaymış diğeri de. İyi, anladım. Dede yok daha. At. Granny mi? Nerede bu? Kapa kapa. Granny Granny hayırdır oğlum sen, hayırdır lan? Çabuk al. Uy. Bas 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 bas. Granny Granny dedi. Oğlum nerede oğlum bu? Aşağıdadır. Bunu da koydum. Silah lazım şimdi bize. Of. Abi silah şurayı açacağız ya. Levye versene. Şimdi bu aşağı atlayacağım bak, silah orada. Maşallah çok kötü düşüyoruz. Granny. İkinizi baysam mı? Aha, bant çıktı lan. Ananı. Gel gel. Oy! Otomatik kendisi kapattı kapıyı. Saklan saklan. Ben o silahı alayım geliyorum. Silah alana kadar götüm çıktı ya. Gelin lan bura. Bura gel bura. Onun mermi nereye gitti? Gel dede. Ya da dur dede. Şimdi fakir atar bize.
Gel buradayım gel. Hemen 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 hemen. Koş koş koş. Buradan aşağı düşsek bacağımız kırılıyor mu? Yok. Abi buradan aşağı düşünce nasıl bacağın kırılıyor? Koş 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 koş. Safekey. İnşallah benzin çıkar. Ay ananı at at at. İşime yaramaz. Ananı! Bu çocuğu. <laughs> Neyse bir şey olmaz ya. Tam on dakika oldu. Ve hiçbir şey bulamadık ya. Vallahi. Ne oldu lan? Askı düştü. Va askı nasıl düştü amına koyayım? Daha ikinci güne girmeden askı nasıl düştü? Piç Granny. Sanki biraz daha iyiyim lan. Biraz daha az sekiyor amına koyayım. Neyse kardeşim bir şey yazdırıl e, randevu alırsın. Granny benim bir tane yaşlı bunak benim kafama vurdu beyzbol sopasıyla. Ben böyle yürüyorum. Ben niye buralara bakıyorsam bir silah al amına koyayım. Granny.
Play hide and seek.
Ben sizi bayayım da. Granny. Granny, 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 Granny. Yavşak Granny. Oha bunların bunun gözü açılmış. Lan bunun gözü böyle değil oğlum. Bunun gözü açılmış amına koyayım. İlk günde nasıl bir şeyse amına koyayım. Of dedenin o aman emanetinden vurduk. Kaç lan kaç. Aman be nereden vurduk adama. Kapa kapıyı. Koş koş koş. Eğim ustası neyse ben buraları çözeyim geliyorum. Burada silah varmış da boş ver ya. Bunu buraya at. Ananı düzgün at. Ya da atma atma. Biz bunları bayarız amına koyayım. Fuze lazım bize, fuze. Bize fuze lazım. Şurayı da açak. Düzgün açak ama. Yarrağı yemeyelim. Hı. Mermi gitmesin yoksa boku yeriz. Burayı da açtım abi. Burada bir şey yoktu. Dede burada mı? Yok.
Granny tam piyano çalıyordu. Dede geldi. İlk defa dede geldi. Granny de geldi. Oh. Bize füze lazım. Oradan şey alalım. Kaç kaç kaç. Kolunu çek. Bu nasıl bir sopaydı lan? Simsiyah amına koyayım. Koş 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 koş. Ver abi. Başka ne kaldı? Benzin kaldı ya. Benzin nerede? Terbiyesizler. Benzin nereye koydunuz? Ulan şurada mı ya? Granny falan dede doğmasın da. Aha vallahi oyun bitti galiba. Vallahi de oyun bitti. Oyun bitmiş olabilir. Helikopterin anahtarını da bulduk. Kılavuzunu da bulduk. Aha vallahi de oyun bitti lan. Değil mi? Bantı da bulduk. Yes be. Benzin de var. Bantı da alırız. Olur biter. Oyun bitti aga. Ben bu eşyaları getireyim geliyorum. Evet arkadaşlar, tüm her şeyi getirdim. Benzini dolduralım abi. E'den full. Kamera titriyor amına koyayım. Şimdi basıyoruz ya. Ha şimdi ooo deprem oluyor ya. Bir yere basıyoruz hemen deprem oluyor. Kardeşim ben bunu buraya atmak istiyorum. Hadi hadi hızlı. Aha vallahi burada eh. Gitmiyor ki amına koyayım. Neyse bunu götür ya, satarız. Adam gibi şey. Götün üstüne de. Bunu da ver. Abi o kadar kaslıyız ki helikopterin kanadını şey yapıyoruz. Bantla yapıştırıyoruz böyle amına koyayım. <laughs> Nasıl lan? İmkansız bir şey amına koyayım. Ver kardeşim, kaçıyoruz hadi. Bay bay. Neyse aç aç. Bas abisi. Benzin duruyor mu? Göremiyorum. Benzinim nerede? Onu satacağım ben. Dur görürüz şimdi. Arkaya bir müzik vermişler. Aman. Bak hemen T P oldular amına koyayım. La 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 la, ne oldu lan? Aa. Bay bay. Evet. Evrene girdik. Yani bir insan yıldız ekler amına koyayım. Neyse boş ver. Evet arkadaşlar. Bu iki yaşlı bunun evinden kaçtı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.